Afyonkarahisar'da Üsteğmen Ömer Faruk Aytekin ve eşi balayından dönerken trafik kazası geçirdi. Feci kazada Üsteğmen hayatını kaybetti, eşi ise ağır yaralandı.
Düğün arabasının camına Özlem'le Ömer sonsuza kadar yazdırmıştı. Balayından dönerken hayatını kaybetti. Acı kazanın adresi Afyonkarahisar. Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nda görevli Üsteğmen Ömer Faruk Aytekin bir hafta önce Özlem Aytekin'le dünya evine girmişti. Araçlarıyla balayı için Antalya'ya giden çiçeği burnunda çift dönüş yolunda traktörle çarpıştı. Kazayı görenler yardıma koştu, sağlık ve jandarma ekibine haber verdi. Kazada yaralanan Aytekin çiftiyle traktör tekerinin çarptığı seyyar satıcı hastaneye kaldırıldı. 31 yaşındaki Üsteğmen Ömer Faruk Aytekin doktorların tüm müdahalesine rağmen kurtarılamadı. Eşi Özlem Aytekin'in hayati tehlikesi sürüyor.